Merhabalar İstanbul, Türkiye Nişantaşı'ndan <laughs> tesadüfen bir doktora gelmiştim. Kimi gördüm burada?
Canım.
Bizim meşhur fenomenimiz.
Canım benim. <laughs>
Ama bir dakika, insan gibi insan, yürekli, vicdanlı.
Allah razı olsun.
Biliyorsun ben Trabzon Karadeniz çocuğuyum.
<laughs>
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve İsviçre vatandaşıyım. Ben Murat Övüç'ü gördüm burada.
Canımsın, kurban olurum.
Yardımlarından, paylaşımlarından, insanı yönden bir numara adam gibi adamsın.
Allah razı olsun.
Şu alnını getir bakayım buraya.
Kurban olsunlar. Biliyorum.
Övüç, sana sağlık sıhhat diliyorum. Allah, bir dakika, Allah senin düşmanlarının gözünü kör etsin.
Aşkım. <laughs>
Bir dakika saçımı açayım bir de.
Abi. Aç güzelliğini görsün millet.
Kim seni çekemiyorsa.
Aç güzelliğini görsünler.
Evet, Murat bir numara.
Öpüyorum, bay bay.
Başka üzerine tanımıyorum. Öbür fenomenler tırışka mırışka.
Allah razı olsun.
İşte Murat Övüç, Nişantaşı Rumeli Caddesi.
<laughs> Bay bay.
Evet, ne diyorduk, senin meşhur bir lafın var.
Sizi seviyor.
Sizi seviyor.
<laughs>
Nişantaşı İstanbul, Türkiye.
Bay bay.
Gülistan ve Murat Övüç.
<laughs> Bay bay.
Allah'a ısmarladık.
Hadi kaçın oraya.